Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Eğer bilmiyorsanız ben İrem. Bugün saat sekiz buçukta kalktım. Artık sürekli farklı saatlerde kalkmaya başladım. Son bir aydır işte beşte uyandım. Daha sonra yedide uyandım. Şimdi sekiz buçukta uyanıyorum son iki üç gündür. Tabii uyanıp beşte bir saat falan televizyona bakıp geri uyuyordum. Uyuyamıyordum. Sanırım bebek beni uykusuzluğa alıştırıyor diye düşünüyorum. Saat on falan olmuştur diye düşünüyordum. Çok uyudum diye düşünüyordum ama bir baktım saat daha sekiz buçuk. Üzerimi falan değiştim. Saçım hafif önlerine maşa yaptım. Gözüme biraz makyaj yaptım. Yani makyaj dedim de işte bir eyelinerla rimel sürdüm. Ee, yani sürekli evde olunca insan kendini gerçekten çok kötü hissediyor. E, pijamalarla zaten durmuyordum evin içinde. Hiçbir zaman durmadım. Sevmiyorum pijamalarla falan durmayı. E, tabii saçımı makyajımı yapmıyordum. Saçımı şöyle bir ev topuz yapıyordum falan. Hani öyle pek uğraşmıyordum. Ama uğraşılacak bir şey yok. yedi dakika falan sürüyor yani bir. Bu arada şöyle kendime bir, e, bir bardak su içiyorum her sabah. Daha doğrusu böyle iki bardak içiyorum ama son zamanlarda iki bardak içmemeye başlamıştım. Biraz vücudum susuz kalmış. <clears throat> O yüzden bugün iki bardak içiyorum. Bir bardak az önce içtim. Bir bardak daha içeceğim. Şöyle bir iki damla içine limon sıkıyorum. Hem daha kolay içmemi sağlıyor böyle iki bardak su. Hava çok güzel. Şöyle size de göstereyim. Bakar mısınız? Son iki gündür sürekli yağıyor. Şöyle ben dışarı bakmadım aslında. Şöyle dışarı da bakayım. Oo, mükemmel olmuş sokak. Şöyle bahçemize bakayım. Araba kapanmış. Pis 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 pis. Pis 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 pis. Gel pis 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 pis. Gel pis pis pis. Şu kediye yemek vereyim. Acıkmıştır belki.
Pis pis pis. Hmm, iki tane daha geldiler. Şey vardı şöyle. Şöyle patatesli börek vardı. Onu vereceğim şimdi. İnşallah karda kaybolmazlar. Pis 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 pis. Bismillah. Karın içinde de nasıl görsün hayvan ya. Gel oğlum. Karın içinde bulamıyor ki. Pis pis pis. Gel şu tarafa atacağım gel. Pis pis. Hı. Belki oraya atarsam. Karın içine attım görmedim. Pis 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 pis. Pis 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 pis. Işık sıpaları yemiyor da. Bak bak bak. Ha, o da gidiyor. Heh, atlayacak oradan da görecek inşallah. Ben onlara mama indireyim en iyisi ya. Aslında kuru mamamız var aşağıda da oraya bırakıyordum kediler yesin diye. Şu an çünkü nereden bulsun hayvanlar yiyecek. Geri geldim. Geri geldim. Kendime şöyle bir kahve yaptım. Valla kar o kadar güzel yağıyor ki. Yani karın keyfini çıkarmak istiyorum.
Arkadaşlar ben kahvaltımı yaptım. Şöyle akşam yemeği hazırlıklarına başladım. Ee, saat daha öğlen ama durdukça yemek, e, dinlendikçe daha güzel oluyor diye böyle öğlen saatinde yapmayı tercih ettim. Daha önce yazdan buzluğa fasulye koymuştum. Taze fasulye koymuştum. Onu yapacağım. Yanına da pilav yapacağım. Ee, şimdi soğanları kavuruyorum. Biraz salça ekleyeceğim soğanlara. Ondan sonra bunun üzerine koyacağım. Bu kadar. Pilav için de, pilav için de şöyle bir su kaynattım. Şu pirinçleri içine döküyorum. Nişastası çıksın diye. Bu aslında biraz püf noktası. Nişastası yapışmıyor. Yani pirinçler birbirine yapışmıyor nişastası çıkınca. Şöyle birazcık o e, nişastası çıkana kadar bekleyecek. Daha sonra da kavuracağım. Şimdi pilava geçtim. Pilavın size püf noktasını söyleyeceğim. Böyle yağ koydum. Ee, az önce ıslattığım, sıcak suyla ıslattığım pirinçleri de şöyle süssün diye böyle koydum. Tavaya koyacağım. Biraz kavuracağım. Eskiden çok az kavuruyordum. Fark ettim ki çok kavurunca daha güzel oluyor. Tane tane oluyor. O yüzden bu süzdükten sonra şöyle e, kavuracağım. Süzdü herhalde yeterince. Şöyle onu kavuruyorum şimdi.
Evet, pilavın alt, pilavın altını böyle en kısa aldım. Bir çay kaşığı kadar tuz koydum. Az önce bir bardak pirince e, aynı bardakla bir buçuk bardak da su koydum. Yemeklerim pişerken de ben de bulaşık makinesini boşaltacağım bu arada. Ondan sonra da yemeklerim pişerken de ben de bulaşık makinesini boşaltacağım bu arada. O zaman bulaşık makinesinden sonra görüşürüz. Evet, yeniden herkese merhaba arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz ki bebeğimin çamaşırlarını yıkamıştım bir önceki videomda. Onlar kurumuş. Onları birlikte toplayacağız ve ütüleyeceğiz. Daha sonra vaktim kalırsa dolabı da düzeltmeyi düşünüyorum. Bebeğimin dolabını düzeltmeyi düşünüyorum. Bugün biraz açıkçası yoruldum aslında, yemekti, ev düzeltmeydi falan. Bakalım ütülerken ne olacağım. O zaman şöyle göstereyim hatta size. Bunlar kurumuş. Şimdi bunları ütüleyeceğim hepsini. İlk sefere mahsus ütülemeyi düşünüyorum. Daha sonra bilmiyorum ütüler miyim. <laughs> Çünkü bebek olunca biraz zorlanacağım gibi. Bunlar böyle çok tatlı kurumuşlar. Evet, şimdi bunları toplayalım birlikte. Ondan sonra ben ütülemeye geçeyim.
Evet, şöyle pilavım pişmişti. Bayağı da oldu. Akşam oldu hatta. Ütüye daldığım için çekemedim. Şöyle üzerine peçete kapatmıştım. Bakalım şimdi gerçekten tane tane olmuş mu? Size onu göstereceğim. Tane tane olduğunu görebiliyorsunuzdur herhalde. Evet, siz de bu şekilde pişirirseniz çok güzel pilavınız olur. Dediğim gibi ölçü bire bir buçuk ve e, ilk önce pirinci kavurmak gerekiyor güzelce. Öyle yaparsanız gördüğünüz üzere tane tane pilavınız olur. Olabilir. Bu videomu burada sonlandırıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.